Parlamentoda işte Kürtçe konuşulduğu zaman bilinmeyen dil olarak yazıyorlar. Oysa bilinmeyen dil dediğin sen bir televizyon kanalında onunla yayın yapıyorsun, değil mi? Bilinmeyen dil olarak tanımladığın dille üniversitelerde şeyler açmışsın, bölümler açmışsın. Bilinmeyen dil dediğin seçmeli ders, uygulanmasa bile sen seçmeli ders müfredatına koymuşsun. Yani bu paradoks, bu çelişki kabul edilemez, bu sürdürülemez. Yani hayatın bir alanında kabul edeceksin, onun gereğini yerine getirmeyeceksin, diğer alanda adını koymayacaksın, onu bilinmez dil olarak tanımlayacaksın. Sen Güney Kürdistan halkıyla ilişkiler kuruyorsun, kuzeydeki Kürtleri yok sayıyorsun. Orada ala rengin altında sen poz veriyorsun, hükümet yetkilileri burada suç unsuru olarak kabul ediyorsun. Bunlar kabul edilemez, bunlar sürdürülemez.
Grup yöneticilerinin grubun tüm sorumluluğunu yürüyüşe evirdikleri takdirde alındığını ihtardır.
Bugün seçmeli ders hakkı işlevsiz hale getirilmiş durumdadır. Bu siyaseten izlenen bir tercihin sonucudur. Yani hükümet bu Kürt politikasındaki karşıtlık ve çatışma politikasına bağlı olarak bütün bu hakları işlemez hale getirmiştir. Bunların başında da şeydir, seçmeli ders hakkı gelmektedir. Aynı şekilde Kürdoloji bölümlerinin alanları daralmaktadır. Kürtçe diline karşı büyük bir tahammülsüzlük söz konusudur. Batı'da Kürtler Kürtçe konuştuğu için saldırıya uğruyor ve bunlar ölümlerle sonuçlanıyor ve bu konuda hiçbir caydırıcı adım atılmıyor. Kürdistan'da Kürt diline ilişkin uygulamalara çok gayri insani tepkiler gösteriliyor. Diyelim ki belediyelerin trafik işaretleri için caddelere koyduğu peşi paya ifadesine tahammülsüzlük gösteriliyor ve bütün bunlar gayri kanuni, korsanca yöntemlerle yapılıyor. Yani mahkeme kararıyla ya da gerekçelerle gösterilerek değil ya da herhangi bir dernekte iş adamı, yönetimde iş adamı bir Kürt televizyonuna röportaj verdiği için işten atılıyor. Karadeniz'de şurada burada Kürt işçiler Kürtçe konuştuğu için ya da Amed Spor flaması taktığı için linç ediliyor. Dolayısıyla bir linç durumu var Kürtlere karşı, bir Kürt diline karşı bir topyekün bir saldırı var. Ben bunu mevcut iktidarın Kürt meselesindeki çaresizliğiyle ilişkili kuruyorum. Yani fiziki olarak Kürtler yok edilemiyor. Demokratik yöntemlerle Kürtlerin hakları karşılanmıyor. Toplumsal baskı giderek artıyor.
Evet, evet. Buradan mı geçsinler?
Kürtçe seçmeli ders hakkı tanındı. Fakat bunun hiçbir gereği yerine getirilmiyor. Bu tamamen okullardaki idarenin insafına bırakılmış şeyler. Ailenin tercihlerine bırakılmış şeyler. Kaldı ki aileler başvuru yaptığı halde çoğu zaman bu başvurular değişik gerekçelerle yok sayılıyor. Ya öğretmen yok deniliyor, ya derslik yok deniliyor, ya da başvurular diyelim ki Milli Eğitim Bakanlığı'na ulaştırılmıyor. Binlerce öğretmen Kürdoloji bölümlerinden mezun olduğu halde bunların ataması yapılmıyor. İşte on binlerce Türkçe öğretmeni atanırken başka branşlarda Kürtçe ile ilgili ya 2 tane ya 3 tane öğretmen atılıyor. Bu Kürt halkının eğitim diline karşı son derece antidemokratik, son derece ayrımcı bir politikadır ve hiç demokrasiyle bir arada yaşama kültürüyle hiç ilgisi yoktur. Kürt meselesinin temel direği, ana unsuru ve Kürtlerin ortak paydası, herkesin üzerinde uzlaştığı, herkesin temel ortak talep olarak gördüğü bir meseledir Kürt dili. Şimdi bu devleti ve iktidarı ürkütüyor, rahatsız ediyor. Yani siyasal alan daralıyor, Kürtler belki sokaktan geri çekiliyor, siyasi alandan geri çekiliyor ama kendilerini dil çalışmasına veriyorlar. Ve bu dil çok meşru bir talep, çok evrensel bir talep, çok insani bir talep. Hükümet burada devletin, Kürt halkının bu taleplerine böyle meşru yollarına karşılık veremediği gibi şey de yapamıyor. Yani engelleyemiyor da. Bu nedenle korsanca, bu nedenle gayri demokratik, demokrasi dışı yöntemlerle bunu ötelemeye çalışıyor.